Nazar değmesi var mıdır?
Canımın içi şimdi şöyle, adam pis bakıyor. Bu seni rahatsız eder yani, sadece moral yönden rahatsız olursun. Yani bir tiksinme hissi gelir. Belki bir yorgunluk hissedebilirsin yani pis bakışından dolayı. Ama çok uzun bakamayacağı için zaten gözünü hemen o pislikten çekersin. Kısa bir süre bakıp gözünü çekersin. Etkisi de olmaz. Ha öyle bakıp tabii senin kastettiğin şöyle. Adam mesela açık renk gözlü falan oluyor. Gözü açık mavi oluyor. Oo diyor, tehlike. Paramparça eder maazallah diyor. <laughs> Öyle bir şey yok. Açık mavi süper güzel bir renktir. Muhteşem bir renk. O biraz şeytanın ifası. Biraz değil, direkt şeytanın ifası. Öyle bir şey olmaz. Gözüyle de hiçbir şey yapamaz. Hiç. Hiç kimse hiç kimse hiçbir şey yapamaz. Olmuş da hiçbir vaka yoktur. Ancak pis bakışıyla, nefret dolu bakışıyla, kin dolu bakışıyla rahatsız edebilir. Ayette de var yani, seni neredeyse gözlerini devirecekler. Şeytanla Allah'a sığınırım. Allah gözlerine hain bakışını bilir diyor. O rahatsız edebilir. O kadar sadece, ondan da gözünü ayırırsan biter. Ama çok çok güzelsin canımın içi. Seni hiç unutmayacağım maşallah.
İnşallah.